Herkese merhabalar. Ozcorp'un yeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Seda Hanım. Seda Hanım bizim Adana şube yöneticimiz. Aynı zamanda Kökdil Dil Okulları'nın da yöneticisi kendisi. Bugün sizlerle son zamanların en popüler programlarından Junior Summer School yani Çocuk Yaz Okulu programlarını konuşacağız. Ve bunu konuşmak için de en doğru adaylardan birisi bence Seda Hanım. Çünkü Seda Hanım bir anne. Kendisini de ufacık olarak tanıtabilir bence bu konuda.
Ozcorp Adana Şubesi, aynı zamanda Kökdil Dil Okulları'nın yöneticiliğini yapıyorum. Beraber bir yaz programı zaten oluşturduk. Güzel bir ekip götürüyor olacağız.
Evet.
Aynı zamanda anne çocuk programlarını da yapıyoruz. Onunla ilgili çok fazla sorular geliyor. Bu soruları da biraz sizinle en güzel bir soru cevap, biraz sohbet şeklinde tanıtalım istiyorum.
Bu soruları en başta zaten en çok soranlardan birisi sizdiniz aslında.
Bilgilendirelim istiyorum. Tabii, aynen. Hı hı.
Ya bize de bu yolu açanlardan birisi siz oldunuz Seda Hanım. Özellikle anne çocuk programları hakkında. Şimdi isterseniz ben sizlere kısaca çocuklarla hangi programları yapabiliriz bundan bahsedeyim.
Hı hı.
Siz de bir anne olarak aklınıza takılan noktaları bana sorun isterim ben.
Tamam.
Tamam. Şimdi çocuk yaz okulu programlarında sizlerin de bildiği üzere e, yaz okulu programlarını aktivitelerle beraber organize ettiğimiz e, Junior Summer School dediğimiz ve bunu da genelde zaten üniversitelerin kampüslerinde toplu olarak başlarında öğretmenlerle gönderdiğimiz e, programlar oluşturuyor diyebilirim. En popüler çocuk yaz okulu programları aslında bu toplu gidilen programlar.
Hı hı.
Burada genelde biz organizasyonları sizin de bu yaz göndereceğiniz gibi aslında başlarında bir lider öğretmen ve öğrencilerle beraber yapıyoruz.
Evet.
Bunların yanı sıra öğrenciler bireysel olarak kendileri de programlara gidebiliyorlar. Tek başlarına herhangi bir lider öğretmen ya da anne baba olmadan da biz bu organizasyonu kurabiliyoruz.
Hı hı.
Gittikleri ülkede karşılama hizmeti oluyor, konaklamalarına yerleştiriliyorlar. Onun dışında işte aktiviteleri yine İngiltere'de ya da gittikleri ülkede, Amerika'da, Kanada'da okul tarafından onlara atanmış liderlerle beraber yapabiliyorlar. Bunların yanı sıra bir de anne çocuk programlarımız mevcut. Şimdi ben ilk olarak size bir soruyla başlamak istiyorum. Bir anne olarak çocuğunuzun yabancı dil öğrenmesi sizce ne kadar önemli ve neden önemli?
Şöyle, zaten şu an yabancı dil öğrenmeden olmazsa olmaz diye bir, eee, şey var ve eskisi gibi değil zaten artık kreş döneminde çocuklara ikinci bir dil veriliyor ve zaten çocukların en güzel öğrendiği yaşlarda o yaşlar oluyor.
Evet.
Eee, bununla beraber daha önce de zaten sohbet etmiştik. Çocuklara bir kültür aşılamak için, bir yurt dışından bir farkındalık oluşsun diye bir farklı bir ülkeden ve farklı ülkelerden başka insanlarla bir arada olsun, çocuklarla bir arada olsunlar diye bu programları oluşturmak, çocukları deneyimletmek çok önemli oluyor.
Evet.
Çocukların vizyonu, kendi özgüveni, bunlar açısından çok fazla değişimler ve gelişimler söz konusu oluyor. Arkadaşlık kurmaları ve iletişimler devam ediyor. Sosyal medyadan birbirlerini takip ediyorlar, yaşları uygun olan çocuklar.
Hı hı.
O deneyimleri anlatıyorlar, anılarına yazıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok farklı programlar güzel oluyor.
Şimdi bu programları zaten Seda Hanım sizin de bildiğiniz üzere sadece İngilizce üzerine ya da İngilizce konuşan ülkelerde de yapmıyoruz.
Hı hı.
Farklı birçok ülkede bunun alternatifleri var. Biz Fransa'ya da Fransızca yaz okulu programlarına öğrenci gönderiyoruz.
Evet.
Almanya'ya da Almanca üzerine gönderiyoruz. Zaten İngilizce konuşan birçok ülke var. Amerika, Kanada, İrlanda, İngiltere, Malta gibi buralara da sık sık öğrenci gönderiyoruz. En çok tercih edilen ülkelerin başında da İngiltere geliyor bu programlarda. Biz de bu yaz Kökdil'le beraber Adana'dan zaten yirmi kişilik bir ekibi, ki bunun yirmi kişi olmasını aslında biz istedik. Çok daha kalabalık da yapabilirdik ama birazcık daha butik bir ekip kalsın diye.
Tabii. Butik olsun, herkese dokunalım diye. Hı hı.
Aynen öyle. Ee, İngiltere'de bir üniversitenin kampüsüne gönderiyoruz. University of East London kampüsüne göndereceğiz ve iki hafta boyunca öğrenciler orada başlarında bizim lider öğretmenlerimizle beraber hem eğitim alacaklar hem de aktivitelere katılacaklar.
Hı hı.
Şimdi bir anne olarak, e, eminim bu bizi izleyen anneler, babalar, birçok kişi çocuğunu göndermek istiyordur ama akıllara takılan en çok sorular neler?
Hı hı.
Bunu siz bir anne olarak bana daha iyi sorarsınız diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani o ben çünkü baba değilim henüz, o yüzden <laughs> sizden alayım bu soruları.
Şimdi ben bana gelen mesela sorulardan. <chuckles> Genelde şu oluyor: Çocuğumu kime kime emanet edeceğim?
Hı hı.
Çocuğum nasıl şartlarda kalacak? Eee, paylaşımlı odalar mı, tek odalar yani kon şey, koşulları çok soruyorlar, fiziki şartları çok soruyorlar, ne öğreneceklerini çok soruyorlar.
Evet.
Eee, programlar hakkında detaylı bilgi almak istiyorlar ve en önemlisi güvenliğini çok sorguluyorlar. Size her zaman ulaşabilecek miyiz? Başına bir şey geldiğinde bize yardımcı olacak mısınız? Çocuk orada tek başına kalmaz değil mi? Gibi.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle ilk deneyimi olan veliler daha da tedirgin oluyor. Onlarla ilgili çok soru geliyor. Bunun yanı sıra farklı programlar artık daha çok, daha önce de konuşmuştuk. İşte futbol okulu var mı?
Evet.
Emm, art var mı?
Ata binecekler mi? Golf oynayabilir mi, değil mi?
Evet, o o evet, evet, daha böyle niş, eee, okullar soran çok insanlar oluyor.
Doğru.
Bunlarla ilgili bilgilendirme yapabiliriz aslında.
Ben şimdi ufak ufak bunların hepsini size anlatmaya başlayayım.
Evet.
İlk olarak velilerin en çok sorduğu soru tabii ki de güvenlik, sizin de dediğiniz gibi bir anne olarak siz de çocuğunuzu bugün gönderirken ilk olarak onu düşündünüz ki bu işin içinde olmamıza rağmen bize hani bunu siz de sordunuz ne kadar güvenli diye.
Tabii.
Şimdi öncelikle zaten, eee, buradaki programlar isterseniz bizim öğretmenlerimizle beraber grup şeklinde gidebileceği bir organizasyon halinde olabilir. İsterseniz bireysel olarak gönderebiliriz. Şimdi burada, e, güven noktasında tam anlamıyla hani sıfır problem istiyorsanız bir gruba dahil etmeniz çocuğunuzu daha mantıklı olur. Çünkü her zaman o grup programlarına başlarında bir lider öğretmenle giderler ve özellikle bu programlarda üniversite kampüslerinde verilen eğitimleri tercih etmenizi ben öneririm sizlere. Bunun da temel sebebi üniversite kampüslerinde kalıyorlar, orada eğitim alıyorlar. Öğretmenlerin izni dışında, hatta öğretmenler olmadan asla ama asla çocuklar dışarı çıkamıyorlar ve bu da güvenlik açığını tamamen ortadan kaldırıyor. Grup programıyla o kadar fazla Türk öğrenciyle beraber göndermek istemiyor bazı veliler. Bunlarda da zaten güvenlikten yana durumu şu şekilde ayarlıyoruz. Öğrenci burada zaten eğer ki on beş yaşından küçükse bir hostes eşliğinde uçak yolculuğunu yapıyor.
Hı hı.
İniyor, tüm check-in işlemleri, pasaport kontrolü, valiz alma gibi tüm işlemlerde hostes ona eşlik ediyor. Bu zaten genel bir havacılık kuralı.
Sonrasında karşılama hizmeti alıyor öğrenciler. Zorunlu olarak zaten okullar öğrencileri karşılıyorlar o yaş grubunda.
Hı hı.
Ve öğrenci iki tür konaklamaya yerleşebiliyor. İsterlerse aile yanında konaklayabiliyor öğrenciler. Bir İngiliz aile, Amerikalı, Kanadalı, gitti ülkenin vatandaşı bir aileyle beraber ya da bir yurtta kalabiliyor. Konaklamasına yerleştiriliyor. Zaten o yaş grubundaki öğrenciler ilk gün mesela bir aile yanında kalıyorlarsa okula nasıl gidecekleri konusunda aile onlara eşlik ederek yolu da gösteriyor. Ve bu şekilde öğrenci oraya ilk adapte etme konusunda zaten her türlü destekte bulunuyor. Açıkçası çocuk yaz okulu programlarında veliler, bizler ne kadar tabiri caizse böyle pimpirikli davranıyorsak okullar da o şekilde davranıyorlar. Yetişkinlerde olduğu gibi değil. Kurallar çok daha katı. İşte karşılama hizmeti alınmak zorunda. Konaklamalarında belli standartlar sağlanmak zorunda. Aile yanında yaş- e, kalacaksa öğrenci o ailenin belli standartları karşılama zorunluluğu var gibi birçok kıstas bulunuyor.
Hı hı. Peki mesela en fazla sorulan sorulardan birini soracağım. Aile yanında konaklasın mı çocuklar? Tavsiye ediyor musun? Avantajı, dezavantajı?
Çok güzel bir soru.
Gelen sorular bunlar hep.
Çok ucu da açık bir soru şöyle.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. Yetişkinlerde çok tavsiye ediyorum.
Hı hı.
on sekiz yaş üstü, on altı yaş üstü diyelim yetişkin dil okullarında çok tavsiye ediyorum. Ama çocuk yaz okulu programlarında benim favorimi soracak olursanız ben üniversite kampüslerinde, yurtlarda kaldıkları, başlarında öğretmenle gittikleri programları daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü o yaş grubundaki öğrencilerin e, toplu bir şekilde bu organizasyona gitmelerinin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Seda Hanım, siz benden çok daha iyi bilirsiniz ama dokuz yaşında, on yaşındaki bir öğrenci zaten aylarca ailesinden uzak kalamıyor. Bu çocuklar maksimum iki hafta bu programlara gidebiliyorlar. Aslında iki haftadaki genel ana amaç da müthiş bir İngilizce öğrensin değil. İki haftada ne kadar gelişim olacağını hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Tabii.
Buradaki ana amaç o kültürü tanısın. Başka öğrencilerle tanışsın. Amerika'da, İngiltere'de, Kanada'da bir üniversitenin kampüsünü görsün. Ona tabiri caizse birazcık özensin ve eğitim hayatını o yönde sürüklemeye başlasın. O yüzden ben bu dediğim kampüs içinde yurtlu konaklamaları daha çok tavsiye ediyorum. Ama siz de çocuğunuza güveniyorsanız, başka ailelerle etkileşimde bir problem yaşamayacağını düşünüyorsanız, kişisel gelişim anlamında da bir aile yanında kalması bence çok faydalı olur. Şimdi az önce sizin diğer sorduğunuz sorulardan da ben devam edeyim istiyorum. Yine ailelerin en çok sorduğu sorulardan birisi spesifik programlar, geziler, aktiviteler var mı? İşte sanat üzerine var mı? Siz hatta bunu <laughs> sormuştunuz.
Tabii tabii, sanat üzerine var mı?
Evet, futbol var mı? Basketbol var mı? İşte çocuklar e, ata binebilir mi gibi. Bunların hepsi mevcut aslında.
Yani aileler şunu istiyor aslında. Çocuğum Türkiye'de bu hobilerle ilgileniyor. Bu hobisi var. Orada da biraz daha özelleştirilmiş bir program olsa nasıl olur?
Aynen öyle. Aslında bunların hepsi var.
Yani sanata dair programlar da mevcut, öğrencilerin gidip orada işte resim yapabileceği ya da işte sahne sanatlarıyla ilgilenebileceği. Tabii bunların hepsi iki haftada büyük bir eğitim olarak değil, bir aktivite olarak hani hobisini devam ettirmesi şeklinde oluyor. Ya da futbol okulları var mesela, yaz okuluyla beraber işleyen. Sabah öğrenciler İngilizce dersi alıyor, öğleden sonra da futbol oynuyorlar ve bu futbol okulu, yaz okulu programları dünyaca ünlü kulüplerle beraber yapılıyor. İşte Paris Saint-Germain'le olan var, Manchester City'yle olan var, işte West Ham United'la olan var. Bu özellikle erkek çocuklarının çok ilgisini çekiyor.
Tabii.
Onun dışında at biniciliği üzerine yapılan programlar var. Basketbolla birleşik programlar var. Yani bunların hepsi mevcut. Bu programlara öğrenciler dilerlerse bir hafta, dilerlerse bir ay katılabilirler. Yani bir haftayla bir ay arasında istedikleri gibi katılabiliyorlar ama bir aydan uzun programları da çok önermiyoruz. Çünkü programlar genelde aylık tekrar ediyor ve sonrasında aynı programlar düş-, düştüğü için çok bir verimi olmuyor diyebilirim.
Tekrara düşüyorlar. Biz onlarla gidebiliyor muyuz?
Evet.
Çocukların yanında eşlik etsek, biraz gözlemlesek, böyle bir şansımız var mı?
Bu yaz en çok aldığımız soru bu oldu muhtemelen bizim. Çocuklarla beraber aileler de gidebiliyor mu? Evet, aileler de programlara katılabiliyorlar. İşte veli çocuk, genelde anneler çocuklara eşlik ediyor bu programlarda. Anne çocuk programları mevcut. Beraber gönderebiliriz yani sizleri de.
Peki ben gittim, çocuğum eğitim alırken o saatler arasında ben de bir eğitime katılmak istiyor olsam, böyle bir imkanım var mı?
Evet, bu imkan da var. Yani isterseniz sizin çocukla beraber ama ayrı, aynı okulda değil. Aynı okulda ama ayrı sınıflarda eğitim alabileceğiniz bir organizasyon da sağlayabiliyoruz sizler için. İsterseniz siz hiç eğitim almayıp sadece öğrenciye eşlik de edebiliyorsunuz seyahatlerde.
Peki mesela çok rastlanan sorulardan biri, çocukları aktivitelere katılıyorlar. Ee, sabahtan öğlene kadar dil eğitimi alıyorlar, daha sonra aktiviteler var.
Evet.
Ben çocuklarla aktivitelere katılabilir miyim? Çocuğumu gönderdim. Aktivitelerde oluyor. Ben de onlara eşlik edebiliyor muyum?
Evet, bunun sorun, bu sorunun cevabı da evet. Ee, burada da yine tamamen velinin isteğine bağlı. İsterseniz bu anne çocuk programları diyorum genel olarak, işte veli çocuk programlarında hiç aktivite almayıp sadece eğitimi alıp öğleden sonra çocuğunuzla kendiniz gezebilirsiniz.
Hı hı.
İsterseniz öğrenciler için düzenlenen aktivite programlarını veli olarak sizler de alıp öğrenciler, veliler hep beraber geziye de katılabilirsiniz. Yani bunların hepsini sizin için özelleştirebileceğimiz programlarımız mevcut.
Mesela çok sorulan sorulardan biri de şu. Ben çocuğumu göndermek istiyorum. iki üç tane arkadaşı var, beraber gitsinler istiyoruz. Biz de anneler gidip eşlik etmek istiyoruz. Ama bir yandan da bir çekince var. Ee, çocukların hepsi aynı sınıfa girerse bunlar nasıl eğitim alacak, işe yarayacak mı, iyi mi yaparız, kötü mü yaparız?
Evet, değil mi?
Bununla ilgili de bir bilgilendirme yapalım isterim.
Çok güzel sordunuz. Şimdi en çok aldığımız yine sorulardan birisi.
Eee, çocuklar okula yani Türkiye'den seyahatleri beraber oluyor.
Hı hı.
Oraya gittiklerinde tabii ki ana amaç İngilizce öğrenmeleri. O yüzden ne kadar az Türkçe konuşurlarsa o kadar iyi. Bu sebeple zaten öğrenciler gittiğinde bir seviye tespit sınavına alınıyor. Ona göre seviyelerine göre sınıflara ayrılıyorlar. İki Türk öğrencinin seviyesi aynıysa aynı sınıfa düşme ihtimalleri var. Ama hepsi aynı sınıfta olmayacak. Yani biz buradan işte beş tane öğrenci yolladık anneleriyle beraber. Hepsi ayrı ayrı sınıflarda olacaklar muhtemelen. Çünkü seviyeleri birbirlerine göre farklı olacak.
Yani zaten şunun sözünü vermiyoruz. Asla hiç Türk öğrenci olmayan bir okul diye bir şey yok.
Bir şey yok zaten.
Aynen öyle bir dünya yok.
Hayır. Dünyanın her yerinde inanılmaz çok Türk var.
Aynen.
Çok doğru dediniz. Ya öğrenciyi biz en az Türk öğrencinin olduğu okula dahi yollasak oradaki tek Türk öğrenciyle gidip Türkçe sohbet edecek. Bu gerçekle yüzleşsin tüm veliler. Yani onun kaçışı yok maalesef ki.
Ya zaten daha önce de söylediğimiz gibi on beş günde bu çocuklar, eee, bir Shakespeare okumayacaklar.
Aa, kesinlikle öyle.
<chuckles> Ama kendilerine güven gelecek.
Yani onların olacakları Tamam.
O İngilizceyi sohbet edebilmek, günlük yaşantılarında deneyimlemek, o zaten yapabiliyorum becerisine itecek çocukları.
Kesinlikle öyle. Yani ben hep bunu söylüyorum. O yaş grubunda çocuğu göndermek, çocuğa bir kişisel gelişim programı armağan etmek aslında.
Hı hı.
İngilizce programından çok buna bu şekilde bakılması lazım. Ee, ve gerçekten o yaşlarda bu programlara katılan herkesin ilerideki eğitim hayatında çok daha bilinçli bir birey haline geldiği ortaya çıkıyor. Çocukken böyle bir programa katılan öğrencinin İngilizceye olan aşkı da artıyor.
Tabii.
İleride yurt dışında okuma, buna olan azmi de yükseliyor. Ee, o yüzden hani gücü yeten, maddi durumu yeten tüm velilerin çocukları için yapabilecekleri en büyük yatırımın bu olduğunu ben her zaman söylüyorum zaten.
Hı hı. Evet, çok haklısınız, katılıyorum. Yani çocuklar zaten, eee, kendi başlarına o yaşamı idame ettirebilmek bile kişisel gelişimleri için çok faydalı oluyor. Yani bir, eee, çamaşırını düzenlemek, eee, kendi farkındalığını, sorumluluğunu kendine almak, anne baba olmadan bir şeyleri başarabilmek zaten çocuklara bence de yapılabilecek en güzel yatırımlardan biri açıkçası.
Kesinlikle. Ya bir de şöyle düşünün. Bunu bir üniversitede yirmi yirmi iki yaşında yapmak var.
Tabii.
Bir de on üç yaşındayken bunu deneyimlemek var. Ne kadar küçük deneyimlerse ilerleyen sürelerde ona hani o bilinçle yapacağı tüm hareketler, işte tüm eylemler, eğitim hayatındaki ders çalışması ona göre şekillenecek. O yüzden o yaşlarda yapmakta fayda var.
Yani şöyle geri bildirimler de alıyorum ben velilerden. Eee, çocuk gitti, evet iki hafta olmasına rağmen döndüğünde bambaşkaydı. Eee, büyümüş gördüm.
Hı.
Bu çok mutlu ediyor insanları.
Kesinlikle öyle. Şimdi tek başına yurt dışına seyahat etmek, tek başına, daha doğrusu anne baba olmadan o uçağa binmek çok o yaştaki bir çocuk için çok büyük bir deneyim yani. Hani onu, e, Ayakları yere çok daha sağlam basan bir birey haline inanın getiriyor.
Evet, katılıyorum.
Bu konuda çok haklısınız.
Teşekkür ederim bu güzel, keyifli sohbet için, bu bilgilendirmeler için.
Seda Hanım, ben teşekkür ederim. Çok güzel sorular sordunuz. Böyle insanları sıkmamaya çalıştık. Umarım izleyenler de keyif almıştır.
Evet. Evet, umarım sorularına cevap bulurlar.
Tekrar umarım daha bol bol video çekeriz sizinle de.
Evet, aynen. Hı hı, farklı konularda da tekrar görüşürüz.
Çok teşekkürler. Aynen, aynen. Görüşmek üzere.
<chuckles> Baybay.
Hoşça kalın.